Eşhedü.
Kaçtı hocam, ya gitti. Sıkıştı, bir daha geliyor hocam.
Gel. Gel cin. Hadi bir Müslüman olunca eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Kalple mi iman ettin, dille mi?
Dille.
Kalple iman et. Bak çoluğunu çocuğunu getireceğim Allah'ın izniyle. Kurtaracağım sizi büyücülerden. Söz veriyorum. Söz. Söz. Hadi sen kalbinle bir iman et. Bak her şey düzelecek. Ağlama. Haydi. Tekrar eşhedü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Tamam. Kalbinle iman ettin mi? Tamam. Ço- kaç çocuğun var senin cin?
Dört.
Dört tane. Getireyim mi hepsini Allah'ın izniyle? Ha? Getirelim mi Allah'ın izniyle? Allah'ım de çocuklarımı getirmeni istiyorum.
Allah'ım çocuklarımı getirmeni istiyorum.
Amin.
Amin.
Bekle. Gelince söyle. Bismillah. Cin çocukların geldi mi?
Yok.
Tekrar iste. Allah'ım çocuklarımı getirmeni istiyorum.
Allah'ım çocuklarımı getirmeni istiyorum hocam.
Amin. Amin.
Amin. Amin. Amin.
Cin amin de. Amin de cin. Müslüman oldun kalbinle. Değil mi? Tövbe ettin. Önceki dinin neydi?
Hristiyan.
Tamam. İsa Mesih Allah'ın oğlu değil değil mi? Resulü. Ha?
Hocam can damarı burası. Buraya bastığın zaman konuşuyor.
Tamam. Hadi gel tekrar dile. Cin gel dile. Eynema tekunu ye'ti bikumullahu cemi'a. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Cin. Çocuklarının gelecek bak okuyorum. Bismillah. Allah'ım onları buraya gel. Geldi mi çocukların? Ha? Cin sana söylüyorum. Geldi mi?
Konuşmuyor.
Gel dile. Eynema tekunu ye'ti. Allah'ım bunu dile getir. Amin. Müslüman olan geldin mi? Dile geç. Geldin mi?
Geldim.
Çocukların geldi mi?
Yok.
O zaman Müslüman olmadın sen. Müslüman olsaydın gelirdi. Olmadın mı Müslüman? Kalbin rengin değişti mi?
Oldum.
Ha? Rengin ne oldu? Söyle. Bismillah. Haydi. Ha? Cin rengin ne oldu? Söyle.
Ne oldu rengin?
Gitti gitti hocam.
Allah'ım onu buraya tekrar getir. Amin. Eyna ma tekunu ye'ti bikumullahu cemia. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Koru.
Allah'ım diğer şeytanlar da beni koru.
Ben iman edeceğim.
Ben iman edeceğim.
Hadi tekrar eşhedü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Kalbinle iman ettin mi? Yalan söylemiyorsun değil mi? Ha? E, sen söylemiyorsun değil mi yalan? Kim sıkıyor seni? Söyle bana. Ha?